Evet, Ece'nin konuklarında Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül'le sohbetimize devam ediyoruz. Gayet keyifli her konuyu ele aldık ama tabii Twitter'dan da sorular geliyor. Bir siyasetle ilgili tabii pek çok soru var. CHP'nin başına geçecek misiniz? Sabahtan beri gelen soru. <laughs> Yani o konulara girmemiz gerek. Partiyle ta gençlik kollarından başlayıp sonra tatsız bir dönem,
Ne hastası?
ihraç şeyleri o dönem.
İhracı yapan kim? Zalim Baykal. İhracı yapan kim yani? Olay şu. Mustafa Sarıgül'ün görevi bayrağı burca dikmek. Yaşamda bir politikacının iki tane tercihi var. Ya sıradan ve sürüden birisi olursunuz ya da bayrağı burca dikersiniz. Benim görevim sıradan ve sürüden birisi olmak değil, bayrağı burca dikmek. Mustafa Sarıgül, Cumhuriyet Halk Partisi mektebinin talebesidir. Gençlik Kolu Başkanı, ilçe başkanlığı, il yönetimleri, milletvekilliği, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı, belediye başkanlığı, belediye başkanlığı, tekrar belediye başkanlığı. Evet. Sarıgül'ün tek görevi var ve mutsuz sosyal demokrasi 52 yıldır iktidar değil. Sarıgül'ü partiden niye ihraç ettiler? Sarıgül dedi ki Deniz Bey'e, beyefendi başarısızsınız. Başarılı olan gitmeli, başarısız olan gitmeli, başarılı olan gelmeli. Siyasi görevler çünkü zaman tüketme yeri değil, hizmet üretme yeri. Bunu söyleyince benim başıma gelmeyen kalmadı. Sayın Baykal benim başıma örmediği çoraplar kalmadı. Benimle ilgili neler söyledi, neler söyledi ama umarım ki şimdi pişmandır.
Peki şimdi Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu var. Belediye başkanlığına da adaydı. Şu anda da CHP'nin başında. Sizin şu anki diyaloglarınız nasıl?
Vallahi ama Sayın Kemal, söyleyeyim yani
Yani bu soruya nasıl cevap veriyorsunuz CHP'nin başına geçmeyle ilgili veya siyasetteki ileriki hedefiniz hani hangi yönden, CHP ile mi?
Sayın Kılıçdaroğlu çok şanslı bir adam ve çok şanssız bir adam. Çok şanslı bir adam çünkü çok kısa süre içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partinin başına geldi. Şanssız bir adam Büyükşehir Belediyesi'ne girdi, kaybetti. Referanduma girdi, kaybetti. Genel seçime girdi, kaybetti. Genel başkan oldu ve seçimlere de tabii hazırlanma fırsatı olamadı. 3 seçim kaybeden bir genel başkan belki kadrosunu da kuramadı. Bir sürü kurultaylar yaptı, kadrosunu kuramadı. Bir hareketin başarılı olması için 3 şeye ihtiyaç var. Lider, kadro ve proje. Lider iyi olacak. Lider örfüne, töresine, geleneklerine bağlı, inançlarına saygı duyacak. Çok iyi kadro kuracak ve 3 tane proje üretecek. 3 tane proje üretecek. Bu nedenle Kemal Bey tabii bu umarım ki önümüzdeki günlerde kendi kadrosunu kurar, projelerini üretir ve kamuoyunun gündemine çıkar. Ben bunlarla hiç meşgul değilim. Çünkü benim bir yere gelmem önemli değil. Binlerce yurttaşımızın bir yere gelmesi önemli. Yurttaşlarımızın takdiri önemli. Kamuoyu yoklamalarında halk kimi istiyorsa ona destek vermek lazım. Kemal Bey çıktı, Gandhi dendi, büyük bir kampanya yapıldı.
Ben o dönemde Türkiye Değişim Hareketi'nde görev alan bir sürü arkadaşıma rica ettim. Onlara çok teşekkür ediyorum. Beni kırmadılar.
Çok da genç değerli isimler var.
Onlar müthiş isimler vardı.
Hı hı. Evet.
TDH'lılar benim için hem burada hem de burada başımın üzerinde yerleri var ama onlar şu anda kar altında bekliyorlar. Sabırlı olsunlar. O dönemde Kılıçdaroğlu büyük bir rüzgar aldı. Biz ona destek verdik. Rüzgara devam ederse desteğimize devam ederiz. O çalışmaları yakından izliyoruz. Bizim nereye geleceğimizi biz karar veremeyiz. Önce hakkın takdiri, sonra da yurttaşlarımızın takdiri, onlar ne derse olur.
Siz yurttaş kelimesini kullanıyorsunuz mesela, vatandaş yerine daha yurttaş kelimesi.
Çok.
Niye böyle kelime farklı?
Yurttaşlarımızı çok seviyorum. Yurttaş şöyle, Türkiye'de Lazı, Kürt'ü, Abazası, Çerkezi her bölgeden, her ülkeden, her noktadan, her kültürden, her inançta yurttaşlarımız var ve ben bütün yurttaşlarımızın el ele, kol kola ve omuz omuz olmasını istiyorum. Ben hayatım boyunca hiçbir zaman zorlama içerisinde olmadım. Herkes nasıl inanıyorsa öyle yaşaması lazım. Çünkü biz Şişli'de din farkı, dil farkı, ırk farkı, kültür farkı, mezhep farkı gözetmedik. Mesela Şişli bir Türkiye mozaiğidir. Cemevlerimiz var, camilerimiz var, kiliselerimiz var, sinagoglarımız var. Mustafa Sarıgül Türkiye'de 10 binin üzerinde köy camisinin halısını değiştirdi. 171 tane cemevine destek verdi. 8 tane kilise yaptı, 2 tane sinagog yaptı. Ben İslam dünyasından gelen birisi olarak cemevlerine ve camilere destek vermem önemli ama Rabbimizin evi olarak kabul ettiğim sinagogları ve kiliseleri de unutmadım. En son Karaköy'de bir Ermeni kilisesini onardım, yaptırdım ve Münih Belediye Başkanımız Sayın Christian Ude'yi davet ederek açtırdım. Bu da işte bizim İslam dünyasının çok önemli bir özelliği. Çünkü İslam dünyası hoşgörüden yana ve ayrım yapmamaktan yana.
Hoşgörü. Peki bu dönemde siyasetçi olarak kimi beğeniyorsunuz? Türkiye'den de olabilir, dünyadan da. Örnek aldığınız anlamında demiyorum ama bence iyi dediğiniz.
Var.
Çünkü eskiden Turgut Özal ve Erdal İnönü'yü tabii ki sizin geçmişten siyasi yaşamdan ama bugün.
Dünyadan örnek aldığım siyasi adamı Schröder'dir.
Hı hı.
Alman Başbakanı Schröder geldi, sosyal demokrat bir liderdi. Başbakan oldu, seçimlere girdi, ikinci dönem tekrar partisi kazandı. Fakat 0.1 puanla kaybetti ve istifa etti. Dedi ki ben sosyal demokrat bir başbakan olarak partim 0.1 puanla kaybetti. Milletvekili oldum ama bir Alman başbakanlığı yapmış bir insan parlamentonun arka sıralarında istifa etmez dedi ve dünyaya demokrasi dersi verdi. Umarım ki Türkiye'de seçim kaybeden sosyal demokratlar da bundan esinlenir.
Türkiye'de peki beğendiğiniz? Bu arada Schröder'in hafızası çok kuvvetli. İnanılmaz kuvvetli. Başbakanken bir sunuculuk yapmıştım kendisiyle. Dediğiniz gibi kaybettikten sonra tekrar Türkiye'ye bir konuşma yapmaya gelmişti. Ben odasına girdim.
Sizi çok tebrik ediyorum. Jenerikte gördüm.
Ne dedi bile? Jenerikte görün bana inanamayacaksınız. Ben saçınızı değiştirmişsiniz dedi bana.
Şok oldum. Yani bu kadar detay.
Bir dakika, Schröder size saçınızı değiştirmişsiniz dedi.
Saçınızı değiştirmişsiniz dedi.
Bizim çalışma arkadaşlarımıza da ders olsun. Onun bir çalışma arkadaşı sizi izlemiştir, bakmıştır ve şöyle demiştir ki hanımefendinin saç rengi değişti, ona bir kopya vermiştir.
Saçını değiştir.
Ben çünkü Sayın Demirel'den bunu öğrendim.
Bir böyle desin.
Demirel bir yere gittiği zaman önden birisi sufle eder efendim, ön taraftan gelmekte olan kırmızı kıyafetli hanımefendi Ece Hanım'dır.
İsimleri nasıl?
Ece Hanım da Ahmet Bey'in kızıdır. O hemen gel. O Ece Hanım nasılsınız? Baban nasıl? Ahmet Bey nasıl? İyi mi? Çok selamlar.
Ha.
Normali budur.
Sufle değil mi? Yoksa mümkün değil değil mi öyle bir hafıza?
Normal, mümkün değil. Normali budur. Normali budur ama o tabii liderin kendi özelliğidir. Bu da bana ve arkadaşlarıma bir ders olsun. Sağ olun.
Estağfurullah. Türkiye'den peki kimi beğeniyorsunuz?
Vallahi Türkiye'de iki isim var, ben size söyleyeyim. Sıfırdan politikadan gelen iki isim var. Bir tanesi Recep Tayyip Erdoğan, bir tanesi Mustafa Sarıgül.
Sizsiniz yani.
Olay şu, hiç komplekse girmeyeceğim, açık. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan Gençlik Kolu Başkanlığı, ilçe başkanlığı, il başkanlığı söke söke gelmiştir. Ama miadı dolmuştur. Gitme vakti gelmiştir. Geciktirmemesine fayda vardır. Mustafa Sarıgül de Gençlik Kolu Başkanı, ilçe başkanlığı, il başkanlığı söke söke fırtına estire estire gelmiştir. Diğerleri atamayla ve tayinle gelmiştir. Atamayla ve tayinle gelenlerden hiçbir şey olmaz. Halkın dokusunu bilmezler ve anlamazlar. Söke söke gelen, halkı özümseye özümseye gelen, siyasetin her kademesinde çalışa çalışa gelen, emek harcayan insanlar, emek harcayan insanların halinden anlarlar.
O yüzden de siz de takdir ediyorsunuz çalışkanlığını. Milletvekilliği için rica organı, belediye başkanlığı da icra organı. O yüzden de milletvekilliğine herkes bir şey ricada bulunur. Pek de sanki projelerini, fikirlerini aktive edemiyor gibi değil mi milletvekilliği? Biraz öyle mi oluyor?
Şöyle, milletvekilliğinde ben milletvekilliği yaptım. O dönemde İnönü Genel Başkanımızdı. Ben de başkanlık divanı üyesiydim. Milletvekilliğinde rica organısınız. Belediye başkanlığında daha çok ürettiğiniz, tasarladığınız bir projeyi hayata geçirme şansına sahipsiniz. Biraz sonra sevgili Yonca Evcimik gelecek. Ben onu çok seviyorum çünkü onunla birlikte biz doğayla, doğada yaşayan bütün canlılarla beraber çalışıyoruz.
Evet. Onda çok güzel projeleri var.
Önümüzdeki günlerde açıklayacağım. Özellikle Şişli bölgesinde 100 dönüm bir arazi üzerinde hayvan konaklama merkezi yapmayı arzu ediyorum.
Hayvan konaklama,
Hayvan konaklama merkezi yapacağız. Hayvanlarımızı ağırlayacağız.
koruma falan değil, konaklama, barınak.
Barınak değil, konaklama. Şişli konuşuyor, Sarıgül konuşuyor. Öyle barınak diye bir şey yok.
Otel gibi konaklama.
Barınak artık çağdaş demokrasilerde 21. yüzyılda bir şey yok. Barınak kelimesi anca anca olsa olsa Mısır'da ve Libya'da olabilir. Mustafa Kemal Atatürk bize konaklamayı öğrettiği için biz konaklama diyoruz ve çağdaş Türkiye'de konaklama olması lazım. Çok güzel bir merkezi yapacağız ve Yonca Hanım'la da biraz önce onun sohbetini yapıyorduk.
Çok mutlu oluyor değil mi o da?
Çok büyük hayalimdi. Çünkü doğada yaşayan canlılara destek vermek bir insanlık görevidir. Ben Doğada yaşayan canlıları, kedileri, köpekleri de çok seviyorum. Onlarla da güzel bir temasımız var. Büyük hayalimdi, büyük bir projedir ve Mayıs ayında temelini atacağız ve Eylül ayında bunu mutlaka yetiştireceğiz. Hayvan konaklama merkezimizi yurttaşlarımızla buluşturacağız.
Sonbahara. Ay ne kadar güzel. Yani bu çalışmalar ne kadar insanlar artık bilinçlendi. Her konuda hakkını arıyor. Engelliler, her türlü konuda baktığınız zaman mesela sizin de onlarla da projeler de var.
Engellilerle ilgili yaptığımız çok önemli çalışmalar var. Özellikle Omurilik Felçler Derneği ile, bedensel engellilerle, zihinsel engellilerle, Down Cafe'deki çocuklarımızla, görme engellilerle çok önemli çalışmalarımız var. Ve bu çalışmalara devam ediyoruz. Zihinsel engellilere farklı çalışmalarımız var. Ben engelli yurttaşlarımıza çok destek veriyorum ama Türkiye'de sadece ve sadece engellilerimizin dertleriyle ve sorunlarıyla ilgilenen bir Engelliler Bakanlığı kurulmasını da çok arzu ediyorum. Çünkü 12 milyon engelli yurttaşımız var. Engelli yurttaşlarımızın sorunları sadece bir genel müdürlüğe bırakılamayacak kadar son derece önemli. Engelli yurttaşlarımızın engellerini aşmamız lazım.
Bakanlık.
Biz engelli yurttaşlarımızın engellerini Şişli bölgesinde açtık. İnşallah bir gün İstanbul'da ve Türkiye'de aşarız.
Peki siz kendinize nasıl zaman ayırabiliyorsunuz? Yani elbet hani
Ben kendime zamanı nasıl ayırıyorum? Çok önemli. Güzel bir soru. Çok teşekkür ediyorum.
yani insansınız siz de <laughs> sonuçta bir bireysiniz.
Hep zaman zaman maçlara gittiğim zaman keyif alıyorum. Yani halkın arasına çıktığım zaman orada ben çok mutluyum. Çünkü benim dokum siyaset ve yurttaşlarımla beraber olmak. Ben sokağa çıktığım zaman, yurttaşlarımla buluştuğum zaman, yurttaşlarım bana evladım senden çok memnunuz, seni çok seviyoruz dedikleri andan itibaren benim bütün yorgunluğum gidiyor.
Peki yeniden evlilik düşünüyor musunuz? İki evlilik.
Özel konulara hiç girmiyorum. Çok rica ederim.
Yok hayır, yani hayatınız için.
Çok rica ederim. Çok rica ederim.
Hı?
Çok rica ediyorum.
Özel midir bu mesela?
Çok rica ediyorum.
Sporunuzu anlatıyorsunuz.
Çok rica ediyorum.
Peki. Siz rahat konuşalım dediniz diye ben de sormak istedim. Yani oğullarınızla vakit geçiriyorsunuz. Hani siz de vakit...
Ben çocuklarımı çok seviyorum, torunlarımı çok seviyorum ve ben Türkiye'deki bütün yurttaşlarımla beraber.
Hı hı. O yüzden de zaten bir vakit yok diyorsunuz. Kendinizi adadınız aslında Türkiye'ye şeklinde diyebiliriz değil mi?
Evet.
Peki son olarak Sevgililer Günü geliyor. Nişantaşı'nda var mı hazırlık?
Evet, Sevgililer Günü'nde sevginin kalpler Şişli'de atacak.
Hı hı.
Çok önemli çalışmamız var. Bütün çalışmaları planlıyoruz. Belli caddelerimiz kalplerle döşenen halılar üzerinde olacak. Ve Şişli Evlendirme Dairesi'nde 14 Şubat'ta evlenecek olan çiftler arasında çekilecek olan kurada bir çift bir araba kazanacak.
Öyle mi?
Evet, ben nikahlarını da birebir o gün ben kendim kıyacağım, beraber olacağım ve evlenecek olan çiftler de bir Tofaş'tan bir araba kazanacaklar.
Aa. O gün siz mi kıyacaksınız?
O çalışmalarımız yoğun olarak devam ediyor.
Peki özellikle mesela araba kazanmak için ya da 14 Şubat için öyle başvuran olmuş mudur? Çok oldu mu?
Çok çok yoğun yoğun yoğun. Daha yarın deklare edeceğiz.
Gelinlerin hoşuna gitmiştir belki de bu.
Yarın deklare edeceğiz onu. İlk defa ben burada açıklıyorum.
Şişli Belediyesi'nde evlenecek olan çiftler nikahlarında birebir ben kıyacağım ve bir araba kazanacaklar.
14 Şubat'ta. Harika. Biraz önce sizin ekipten birisi dedi ki şey sorduk.
Bir Tofaş araba kazanacaklar.
Sevgililer günde hep çiftler mi gelecek o gün Nişantaşı'na, ya bekarlar yalnızlar ne yapacak diye bir.
Bekarlar da gelecekler, orada yeni sevgili bulacaklar. Onlar da orada beraber olacaklar.
Ha öyle mi?
Orada arkadaşlara tanışacaklar.
Ha bir dilek ağacı falan, o doğru mu?
Dilek ağacı olacak ve bütün Abdi İpekçi Caddesi üzerinde kalp olan halılarla döşenecek ve Türkiye'nin kalbi Şişli atacak.
Ay ne güzel. Ha bir de öyle slogan da güzel. Peki çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Tabii konularımız daha da vardır, sizinle ne güzel sohbet ediyoruz. Böyle minik bir hediyemiz de olacak size. Bu Sevgililer Günü için özel bir koleksiyon yapılmış, açarsınız siz de.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Size özellikle gönderdiler.
Çok teşekkür ediyorum.
İşte harika mesajlar da var Twitter'da. Sizi de en uygun zaman...
Ama cevap veremedik. Bizi aradılar. Sağ olsunlar bu kadar yurttaşlarımız. Ben onlara çok teşekkür ediyorum. Ben de orada görüyorum.
Evet, geliyor sürekli.
Onlara cevap veremedik ama ne yapalım? Kusura bakmasınlar.
Çok teşekkür ediyoruz ama gayet hoş mesajlar geliyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Peki, sağ olun. Sağ olun.
Evet, Ece'nin konukları kısa bir aradan sonra devam edecek. Az sonra Yonca Evcimik bizlerle olacak.
Abone şarkısıyla Türk pop müziğinde çığır açan eğlenceli şarkıları ve özgün dans.